Merhaba arkadaşlar, ben İskenderun Biobelinda lideri Nimet. Şu anda saçımı boyarken pijamama saç boyası döküldü. Biz onu ya da ben onu kolaylıkla çıkaracağım. 3X ve yağ kiri kullanacağım. Yarım kapak yeterli. Şöyle döküyorum. Üzerine yağ kiri koyacağım. Daha sonra kaynamış olan kettle'da kaynattığım suyu, kaynar suyu dökeceğim. Siz de görüyorsunuz buharlaşmayı, nasıl bir kaynar olduğunu. Bir 5 dakika bekletmem lazım arkadaşlar. Çünkü beklememiz lazım çözülsün diye. Arkadaşlar şu anda videoma kaldığım yerden devam ediyorum ama çift video oldu. Kusura bakmayın. Boyadan hiçbir eser kalmadı. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi ne <clears throat> rengi attı ne de boyadan eser kaldı. Teşekkürler Biobelinda.